Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Casper'larda olan kronik bir problemden bahsedeceğiz. Format atarken U S B belleği görmemesi ile ilgili. Öncelikle bu işleme sıfırdan başlayacağız. Bilgisayarımızı kapalı konuma getirelim. BIOS'a nasıl girildiğini de gösterelim size. Şöyle all-in-one olduğu için yan tarafında bir tane kapatma açma tuşu var, basılı tutuyoruz. Cihazımız bu tuşla kapalı konuma geliyor. Şimdi yeniden başlayacak. Şu sağ alt tarafta BIOS'a giriş tuşu yazar. Bizde bir F yedi çıktı. Direkt boot menüsü. Yani flash belleği göreceğiniz bir de del var bakın. F yedi boot menü, delete ise BIOS menüye girer diyor. Delete'e bastık. BIOS'a girdik. Yapacağımız ayarlar. Bizi böyle bir ekran karşılıyor. Güncel bir BIOS ekranı bu. Burada mouse'la kullanabiliyorsunuz. Main kısmında sistem dilini değiştirebiliyorsunuz ama biz İngilizce kullanacağız. Zaten Türkçe dil desteği yok. Tarih kısmı, e, saat kısmı gibi kısımlar bulunmakta burada. Burada yapacağımız bir işlem yok. Şimdi Advanced kısmına geçelim. Burada LAN Configuration var. Burada herhangi bir işlem yapmayacağız. Şöyle bu ekrana gösterelim. Parlama yapıyor ama. Şimdi bakın, burada Onboard LAN Controller Enable. Buna dokunmayacağız. Chipset'e geliyoruz. Burada da yapacağımız bir işlem yok. Sistem birkaç kısım var burada. Bunlarda da işimiz yok. Bu kısımda da herhangi bir işlem yapmayacağız. Turbo Boost falan var. Bizim asıl yapacağımız kısım Security kısmında. Security kısmında Security Boot'u e, disable yapmamız gerekiyor. Bakın, zaten kronik olarak Casper'larda U S B'yi tanımlama problemleriyle karşılaşabiliyorsunuz. Security Boot disable olacak. Disable da yapıyorsunuz. Boot kısmında ise yapacağınız kısım, bakın, U S B C D D V D yazıyor. Burada birinci kısma U S B hard disk'i koyun. Çünkü U S B hard disk olarak algılıyor ee, bizim U S B belleğimizi. İkinci sıraya ise yine ne olur ne olmaz diye U S B C D D V D koyuyoruz. Üçüncü sırada U S B floppy var. Daha sonra N V M. Aslında bizimki U S B key diye görünüyormuş. Bakın, flash diskimiz burada. O yüzden en üstte U S B key almamız lazım. Şuraya U S B key alalım. Altta C D floppy yazıyor. U S B key en üstte. Yine ne olur ne olmaz diye buraya da U S B hard diski koyalım. Sıralamaya göre. Yani buna bakıyor, sonra buna bakıyor, sonra buna bakıyor. Aslında U S B key diye geçiyormuş. Ee, sonrasında bizim için önemli olan bir kısım var. Başlarken e, bakın şu Advanced kısmında U S B Configuration diye bir şey var. Buraya tıklıyoruz. Burada U S B portlarımızın enable olduğunu görüyoruz. Bakın e, burada All U S B device var. Yani tüm U S B device'ları enable olmak zorunda. Çünkü U S B portları açık olmazsa U S B'nizi görmez. Bakın, main kısmının yan tarafında görünüyor, değil mi? Eğer kronik olarak siz de bu problemle karşılaştıysanız U S B Configuration kısmını, bu arada sivrisineği de alayım şöyle. U S B Configuration tabına gelip U S B All Device'ın enable olduğunu görmeniz lazım. Legacy U S B Support var. Eğer e, yeni Flash belleğinizi G P T olarak hazırladıysanız bunun disable olması gerekiyor. Eğer M B R olarak hazırladıysanız Legacy'nin enable olması gerekiyor. Ben de bunu disable edeceğim. Çok önemli değil. Bazen bu enable kendi flash'ı gördü ama aslında disable olması gerekiyor. Çünkü U S B bellek G P T formatıyla hazırlandıysa U E F I formatındadır. Eğer U S B belleğiniz, e, M B R olarak hazırladıysanız PuTTY'de Legacy Support olarak geçer. Burada yapmamız gereken exit kısmında Save, Change and Reset diyoruz. Yani kaydet ve yeniden başlat veya Save, Change and Exit da diyebilirsiniz. Kaydet ve yeniden başlat. Yes diyorsunuz. Şimdi cihaz yeniden başlayacak. Cihazımızda şunu yapacaksınız. Devam et, devam. F yediye basıyoruz arkadaşlar, bakın burada. F yedi direkt cihazı gördü. Yani başlarken de şey açtık. Please boot device. Ben burada hiçbir şey yapmayayım. E S C'ye basıyorum. Yeniden U S B'den başlayacak. Çünkü U S B'den başlatma seçeneği zaten üst sırada. Otomatik U S B'den başlatır. Bakın cihazımız Casper yazısında kaldı. Yine U S B bellekten başlatacak. Böyle Casper'da kaldığına bakmayın. Burada bekleyin. Çünkü neden? Şu an, e, U S B bellekten kendini boot etmeye çalışıyor cihaz. Hani siz F yediyi de seçseniz F yediye basarak boot menüsünü açıp oradan U S B belleğinizi seçip U S B'den başlat diyorsunuz ya. Bunu yapmasanız bile biz, e, boot menüyü en üste çıkardığımız için otomatik buradan başlayacaktır. Bu yöntemler olmazsa problem yaşarsanız yorum kısmında yazarsanız size yardımcı olmaya çalışırız. Casper laptoplarda, Casper masaüstü bilgisayarlarda, bizimki Casper All-in-One, yani sadece monitörden oluşuyor. Bu şekilde, e, U S B bellekten başlatabilirsiniz. Şu an format ekranına geldik. Biz en güncel sürümünü hazırlamıştık. yirmi bir H iki olarak geçiyor. yirmi bir H bir e, Windows'un şu an en güncel sürümü. Windows on Pro'yu seçiyoruz. Tab diyoruz, ileri yapıyoruz. Kuruluma başlayacağız. Eğer, e, siz de Casper bilgisayarınızda kronik olarak U S B'den başlatmama problemiyle karşılaştıysanız yapmanız gerekenler şunlar. Önce U S B belleğinizi gerekirse tekrar hazırlayın. Ben buna şu an takılı olan U S B belleği tekrar hazırladım. U S B belleği G P T formatında hazırladım. Ee, BIOS ayarlarını da G P T formatına, yani U E F I ön yüklemeye göre yaptık. U E F I biraz daha, e, M B R'a göre avantajları var. Ye-, daha yeni bir sistem M B R'a göre kıyaslayınca. E, U E F I sistemde Legacy'yi disable yaptık. Legacy olarak çalışmıyor çünkü. M B R varsa M B R'ı da disable yapmanız gerekiyor. U E F I'yi etkinleştirmeniz gerekiyor. Orada size bir seçenek vardır. U E F I mi Legacy mi diye. Onu U E F I olarak yapmanız gerekiyor G P T hazırladıysanız. Aynı zamanda U S B'yi görmüyorsa U S B portlarını aktif etmeniz gerekiyor. En önemli şeylerden bir tanesi bu.
Bazen U S B portları devre dışı kalabilir. Diğeri de e, Security Boot'u disable etmeniz gerekiyor. üç tane şey var. Bir tanesi Legacy iptal ediyorsunuz. M B R yükleme yapmayacaksanız. M B R yükleme yapacaksanız Legacy aktif kalıyor. Security Boot'u kapatıyorsunuz. U S B portlarını açık hale getiriyorsunuz. Bir de e, eğer boot menüye girip, girip flash belleği seçmeyecekseniz U S B üst sıraya taşıyın. Eğer U S B e, boot menüden seçecekseniz U S B üst sıraya taşımanıza bile gerek yok. Tüm işlemler bittikten sonra tekrardan BIOS'a girin. BIOS'ta N V M E'yi üst sıraya çıkartın bu sefer.